BÜLENT BEY'İN HİKAYESİ adlı oyunu sahnelemek üzere memleketine gelen Elazığlı oyuncu Bülent Parlak, Kanal 23 televizyonunu ziyaret etti.
Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Elazığlı Bülent Parlak, BÜLENT BEY'İN HİKAYESİ adlı oyunu sahnelemek üzere memleketine geldi. Elazığ'da Kanal 23'ü de ziyaret eden başarılı oyuncu Bülent Parlak, Elazığlı olmanın duygusunu İstanbul'da da yaşadığını söyledi.
Elazığlı olmanın güzel duygusunu ben İstanbul'da da yaşıyorum. <laughs> Nereye gitsem yaşıyorum biliyorsunuz. Elazığlılar birbirlerini gördükleri zaman bir hemen takım coşkusuyla karşılarlar ve sahiplenirler. O yüzden yabancı olduğum bir şey değil. Burada da bugün böyle şahane tatlı duygular yaşıyorum.
Parlak, BÜLENT BEY'İN HİKAYESİ adlı oyunla ilgili bilgi de verdi.
Kahkaha sayısı yoğunlukta. Şöyle söyleyeyim, ben değişik bir oyundur Bülent Bey'in hikayesi. Ben sahnede bir beyni oynuyorum. Tiyatrolardan, televizyonlardan ya da sinemadan tanıdığınız birçok oyuncu arkadaşım da aynı bedenin organlarını, uzuvlarını ve hormonlarını oynuyorlar. Onlar bana video destekli bağlanıyorlar bir santralimiz aracılığıyla. Ve değişik de bir hikayesi var. Geldikleri zaman bir beden sosyolojik bir yapı olsaydı, organlar da bir kişi olsaydı nasıl olurdu? Hangi yapıda yer alırdı? Hangi yapının kişiliğini temsil ederdi? Bunu da tatlı bir şekilde anlatmaya çalıştığımız bir oyun.
Tiyatroyu severek yaptığını ifade eden Parlak, tiyatro başta olmak üzere sanata destek verilmesi gerektiğini kaydetti.
Çok severek yapıyorum bu işi. Tiyatroyu her zaman çok sevdim. Bir izleyici olarak da çok sevdim. Şimdi sahnede onun bir unsuru olmak, oyuncusu olmak da anlatılamaz keyifte bir duygu. Tiyatro zorluklar yaşıyor. Evet, her dönem zorluklar yaşıyor. Ama bu dönem birazcık daha zorlaştı işler. Pandemi koşulları özellikle tiyatroyu çok fazla bir sıkıntıya soktu. Özellikle özel tiyatrolar. Maalesef ki devlet desteği alamadılar. Genelde zaten alamıyorlar. Bunların artırılması ve çoğalması, tiyatroların yaşayabilmesi için bu gibi kriz anlarında nasıl vergilerini ödüyorlarsa devlet tarafından da sahip çıkılmaları gerekiyor.
Elazığ'da güzel şeyler olduğunu ifade eden Parlak, Elazığ ve Karakoçanlılara selam gönderdi.
Her geldiğimde Elazığ'da bazı değişiklikler görüyorum, güzel şeyler de görüyorum. Elazığ'a her geldiğimde çok mutlu oluyorum.
Onlara bir kere çok teşekkür ediyorum. Umarım daha sık gelirim, daha sık temas ederiz, daha güzel günler geçiririz, daha çok eğleneceğimiz saatlerimiz, dakikalarımız olur. Onları çok seviyorum. Selamlarımı gönderiyorum bütün Elazığ'a, memleketime de, oradaki akrabalarıma da buradan sevgi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Karakoçan'ı çok seviyorum. Karakoçan çok güzel bir yer. Gerçekten hani memleketim diye demiyorum, Karakoçan güzel bir yer. Elazığ'ın en güzel yerlerinden biri.